Merhaba sevgili çocuklar. Ben Yakın Doğu İlkokulu iki A sınıfı öğretmeni Sibel Yılmaz. Bir süredir okulunuzdan, öğretmenlerinizden ve arkadaşlarınızdan ayrı ve uzaktasınız. Eminim onları çok özlemişsiniz. Bizler de sizleri çok özledik. Şu an zor bir süreçten geçiyoruz. İçinde bulunduğumuz bu zor günlerin en erken bir zamanda geçmesini diliyoruz. Sizlerin bu süreçte eğitiminizden uzak kalmamanız için sizlere dersler hazırladık. Bugünkü dersimiz matematik, konumuz ise çarpma konusudur. Evet çocuklar, çarpma konusuna geçerken önce çarpma işleminin tanımıyla başlamak istiyorum. Çarpma işlemi eşit elemanlı toplamanın kısa yoldan yapılışıdır. Eşit elemanlı derken kümelerin içerisinde bulunan elemanların eşit sayıda olması gerekmektedir. Biraz sonra göreceğimiz örneklerde bunu daha iyi anlayacaksınız. Çarpma işlemi çarpı, çarpı işareti ile gösterilir. Çarpma işleminin terimleri. Örnekte gördüğünüz gibi dört çarpı iki eşittir sekiz çarpma işleminde dört ve iki sayılarının terim olarak ismi çarpandır. Bulduğumuz cevap yani sekizin terim olarak ismi ise çarpımdır. Çarpma işaretini zaten biliyorsunuz. Evet çocuklar, çarpma işlemi tıpkı toplama ve çıkarmada olduğu gibi iki şekilde yapılır. Birincisi yan yana çarpma. Örneğimizde gördüğünüz gibi çarpan sayılarımız yani dört ve iki yan yana yazılmıştır. İkinci şekil alt alta çarpma. Yine örnekte gördüğünüz gibi çarpan sayılarımız dört ve iki bu defa alt alta yazılmıştır. Gelelim çarpma işleminin okunuşuna. Çarpma işleminin değişik şekillerde okunuşu vardır. Bunlara bir göz atalım. Yine örneğimizde olduğu gibi dört tane iki eşittir sekiz işleminin okunuşuna bir göz atalım. dört kere iki sekiz eder. dört tane iki sekiz eder. dört defa iki sekiz eder. dört çarpı iki sekiz eder. dördün iki katı sekiz eder. dördün iki ile çarpımı sekiz eder. Bu okunuşların içerisinde en çok kullandığımız ilk iki örnekteki okunuş şeklidir. Yani dört kere iki sekiz eder veya dört tane iki sekiz eder.
Evet çocuklar, gelelim çarpma işleminin kümelerle nasıl gösterildiğine. Örneklerimize göz atacak olursak, birinci örneğimizde üç tane iki elemanlı küme çizmemiz isteniyor. üç tane kümemizi hazırladık. İçerisine sorumuzda olduğu gibi ikişer tane eleman çizdik. Bu kümelerin toplama şeklinde gösterilişi iki artı iki artı iki eşittir altı. Biz bunu biraz daha kısaltmak istersek üç tane iki altı eder ve çarpma işlemine çevirmek istersek üç çarpı iki eşittir altı eder. Yani üç tane iki altı eder. Yani burada üç tane kümemiz var. İçerisinde ikişer eleman var. Gelelim ikinci örneğimize. Buradaki örnekte bizden istenen iki tane beş elemanlı küme çizmemiz. Evet çocuklar, kümelerimizi hazırladık. Kaç taneydi kümelerimiz? Bizden istenen küme sayısı iki tane. Kümemizi hazırladık. İçerisine beşer tane eleman yerleştirdik. Bu kümelerdeki elemanları toplama yoluyla şöyle gösterdik. beş artı beş eşittir on. Çarpma şekline çevirmek için iki tane beşli kümemiz vardı ya, iki tane beş on eder şeklinde ifade ettik. Ve en sonunda da daha da kısaltarak bu toplama işlemini çarpma işlemine şöyle çevirdik. iki tane beş eşittir on eder. Geldik üçüncü örneğimize. Burada bizden istenen bir tane altı elemanlı küme çizmemiz. Kümemizi hazırladık. Bir tane küme hazırladık. İçerisine altı tane eleman yerleştirdik. Burada bir tek kümemiz var ve eleman sayımız da altı. Yani bir tane altı, altı eder. Bunu çarpmaya çevirirsek de şöyle ifade ederiz. Bir tane altı yani bir çarpı altı eşittir altı. Geldik dördüncü örneğimize. Buradaki örneğimizde bizden istenen beş tane bir elemanlı küme çizmemiz. Yine çocuklar beş tane kümemizi hazırladık. Bu kez içerisine birer eleman yerleştirdik. Yani beş tane birli küme hazırladık. Bunu toplama şeklinde göstermek istersek bir artı bir artı bir artı bir artı bir eşittir beş şeklinde gösteriyoruz. Burada da gördüğünüz üzere toplama şeklinde yazarken bayağı uzun bir çalışma gerekti. Biz bunu yavaş yavaş çarpma işlemine nasıl çevirebiliriz? beş tane bir beş eder. Biraz daha kısaltıp çarpma şekline şöyle çevirebiliriz. beş çarpı bir yani beş tane bir eşittir beş eder.
Evet çocuklar, şimdi gelelim verilen çarpma işlemlerini kümelerle nasıl göstereceğimiz konusuna. Örneklerle açıklayacak olursak birinci örneğimize şöyle bir göz atalım. Birinci örneğimizde üç tane beş sorusu soruluyor. Yani bizden ne isteniyor? üç tane küme yapmamız isteniyor. İçerisine kaçar tane eleman yapmalıyız çocuklar? Beşer tane. Evet, kümelerimizi yine hazırladık. İçerisine beşer tane eşit sayıda beşer tane eleman yerleştirdik. Ve bunları toplama yoluyla şöyle gösterdik. beş artı beş artı beş eşittir on beş. Gelelim ikinci örneğimize. İkinci örneğimizde dört tane iki isteniyor. Yani dört tane küme çizmemiz isteniyor. Bu kümelerin içerisine kaçar tane eleman yerleştirmemiz gerekiyor çocuklar? İkişer tane. Hemen ikişer tane elemanımızı yerleştirdik ve kümelerimizi toplama yoluyla şöyle gösterdik. iki artı iki artı iki artı iki eşittir sekiz. Geldik üçüncü örneğimize. Burada bizden bir tane yedili küme isteniyor. Yani sorumuzu okursak gayet açık bir şekilde sorunun içinde zaten cevabı var. Dikkatli okursak bir tane yedi eşittir yedi. Yani bir küme yapmamız isteniyor. Hemen kümemizi hazırladık. İçerisine de yedi tane eleman yerleştirdik. Toplama yoluyla gösterirken de bir tek küme olduğu için sadece yedi eşittir yedi şeklinde gösteriyoruz. Evet çocuklar, geldik dördüncü örneğimize. Burada beş tane sıfır şeklinde hazırlamamız isteniyor. Hemen beş tane kümemizi hazırladık. Burada dikkatinizi çekmek istiyorum. Çarpma işlemimizde ilk yazılan sayı bize kaç tane küme hazırlayacağımızı söylüyor. Zaten dediğim gibi cevap sorunun içerisindedir. beş tane dediği için biz beş tane küme çizmemiz gerektiğini anlıyoruz. Ve içerisine de sıfır eleman. sıfır neydi çocuklar? Hiçbir şey demekti. O halde biz kümelerin içerisine hiçbir eleman yapmıyoruz. Toplama şeklinde de şöyle gösteriyoruz. sıfır artı sıfır artı sıfır artı sıfır artı sıfır o da eşittir. Ne ediyor? sıfır. Evet, e, konumuzu örneklerle anlatmaya çalıştım. Şimdi burada sizden istediğimiz Bir takım alıştırmalar veriyoruz. İlk örneği birlikte yapıyoruz. Geriye kalan örnekleri de öğrendik mi acaba? Bunları herhangi bir boş defterinize çizerek geçirmenizi istiyoruz ve kendiniz bu örnekteki gibi yanıtlarını bulmaya çalışınız. Evet, örneğimize bakalım. Ee, sorumuz şöyle. Kümelerle verilen toplama işlemlerini çarpmaya çeviriniz. Evet, kümeleri verdik. Kaç tane kümemiz var burada çocuklar? İki tane. İçerisindeki eleman sayısı kaç? Dörder. dört artı dört eşittir sekiz. Bunu kısaltıyoruz. Çarpma, adım adım çarpmaya çeviriyoruz. iki tane kümemiz var. İçinde dört eleman. Şöyle ifade ediyoruz. iki tane dört sekiz eder. Ve en sonunda çarpma işlemine çeviriyoruz. iki çarpı dört yani iki tane dört sekiz eder. Diğer örneklerimizi de sizler çözeceksiniz. Evet, dört tane sorumuz var. Beşinci sorumuz da burada. Geldik B bölümüne. Burada da tam tersi isteniyor çocuklar. Çarpmayı biz veriyoruz. Verilen çarpma işlemlerini kümelerle siz yapıyorsunuz. Yine birinci örneği birlikte çözelim. Sorumuz şöyle. Okuyalım hep birlikte. üç tane beş. Size hatırlattığım gibi ilk sayı üç bize kaç tane küme yapacağımızı söylüyor. üç tane kümeyi hazırladık. İçerisine de beşer tane eleman yerleştirdik. Sonra kümelerin altına sayılarını yazıp toplama şekline çevirdik. beş artı beş artı beş o da eşittir on beş. Burada dikkat edeceğiniz konu çarpma işleminde bulduğunuz cevapla toplamada bulduğunuz cevap, yani buradaki gibi ikisi de on beş olmalı. Aynı olmalı. Geriye kalan diğer alıştırmalarımızı da sizlerin yapmanızı istiyoruz. Evet çocuklar, bir sonraki dersimizde buluşmak üzere. Sizlerin e, bu çalışmalardan arta kalan zamanda, evde kaldığınız bu süreçte bol bol kitap okuyun, oyunlar oynayın, iyi beslenin ve bol bol dinlenin. Hoşça kalın, evde kalın, güvende kalın.